Kırklareli'ndeki mağara aslında bir kilit nokta dediniz. Neler ortaya çıkabilir?
O bölgedeki en çok beni etkileyen şey bir e, ırkı da gösterebilmek ya da başka bir şekilde bir şeyi daha ispatlayabilmek ya da diyorum ya işte bugün Fatih Yarımadası dediğimiz yer İstanbul'da gözüken yerin ne varsa inanın ki en az elli metre altmış metre her yerde.
Hı hı. Efendim merhabalar, Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Esat hocamızla birlikteyiz yine ikinci bölümde. Esat Yalçın yeraltı kaşifi, araştırmacı, yazar. Yer altında pek çok sırrı ortaya çıkardı. Mağaralarla, girmiş olduğu mağaralarla, yeraltı tünelleriyle birçok gizemi aydınlattı Esat Hoca. İkinci bölümde Kırklareli'nde ayağının tozuyla geldi. O mağaralarda neler gördü? Farklı boyutları yakalayacağımız mağaralara da gitti. Onları da anlatacak bizlere. Esat Hocam hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi benim yayın öncesi konuştuk. Bu arada ayağının tozuyla geldin. Kırklareli'ni gezdin, e, mağaralara gittin, geldin. Şu çok dikkatimi çekti. E, oraya girmeden önce farklı boyutları yakalayacağımız mağaralardan da bahsettin.
Evet.
Yani farklı boyutlar derken insan dışı varlıklardan bahsediyoruz ve mağaralarda senin belki de bunlarla karşılaşma olabilme ihtimalin var mı?
Var hocam. Şöyle ben bunu iki boyuttan veriyorum. Bir perisperi dediğimiz kısım metafizik var yani hani bedenli bir varlık değil, eterik bir varlık dediğimiz sistem var.
Hı hı.
Bir de bedenli dediğimiz sistem var. Onu da biraz daha şöyle anlatıyorum. İnsanlar mesela başka bir ırk demek değil ya da işte insan dışı bir varlık demek değil. Yani ben hayatımda örnek veriyorum.
Hı hı.
Hiç zenci görmemiş olsaydım bir zenciyle tanıştığım dakikada ona başka bir ırk veyahut da başka bir şey demeyecektim.
Hı hı.
İnsanın başka bir türü diyecektim. Yani hani demeye çalıştığım şey biraz daha bu.
Evet.
Bir eterik varlıklar var ki bunu bütün mağaralarda görüyoruz. Bir de e, tarih boyunca herkesin peşinde olduğu, yine Mustafa Kemal Atatürk'ün bile hatta kayıp kıta Mu'yu araştırın diye notlar verdiği bazı şeyler vardır ki bu da gelişmiş insan ırkı diye bahsettiğimiz, yani biraz daha bilgelik seviyesine ulaşmış, bu yüzden de kendini toplumdan geriye çekmiş, kaçmış inzivaya, kendi içlerinde bir sistem yaratmış bir insan toplumundan bahsediyoruz.
Evet. Hı hı.
Onların bizden haberi var. Bizden gelişmiş olduğu için bizim onlardan ne yazık ki haberimiz olamıyor. O kadar kendilerine kapalı bir sisteme kurmuşlar.
Kapalılar.
Bu da yeraltı şehirleri dediğimiz bir boyuta geçiyor hocam. Yani belirli bir mesafeden sonra ki buna birinci konuştuğumuz yer en sembolik Derinkuyu. Gidenler bilir, gidebilirler de, müze olarak ziyaret edebilirler de.
Hı hı.
Şu an yüzde sekizi açık buranın sadece. Ee, şu an dediğim bin dokuz yüz altmış dörtten beri sadece yüzde sekizi keşfedilmiş bir yer.
Yüzde sekiz iki.
Geri kalan o yüzde doksan ikilik yerin ne olduğu hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Gitmeye kalktığınızda gidebileceğiniz bir güzergah değil. Yani çok klostrofobik, hava bitiyor, biraz daha işte profesyonel çalışmanız gerekiyor. En önemlisi e, psikolojik olarak çok baskı hissettiğiniz bir yer. Yani adeta gitmemeniz için tasarlanmış bir bölge, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
İnşallah bunu ne kadar sürede ne yaparız bilmiyorum ama Bir önceki yayında da konuştuğumuz o Niğde'den işte Hatay'a bütün tüneller var, yeraltı şehirleri var, bunlar var derken aslında birçok yerin girişlerini şu an biliyoruz. Müze olarak açmışız da. Ama devamına gidebilen çıkmamış.
Hı hı.
Ee, inşallah biz o devamına gidebilen kişiler olacağız. Burada da inanıyorum ki bugün olur, yarın olur, beş sene sonra olur, bir şey olur bilmiyorum ama en büyük keşif yapmak istediğim nokta da aslında biraz daha bu. Bir farklı bir e, ırkı da gösterebilmek ya da başka bir şekilde bir şeyi daha ispatlayabilmek ya da e, alacağımız bir bilgi varsa buradan, yani bizi geliştirecek bir şey varsa bunun sonuna kadar peşine gitmek. Aslında biraz daha yaptığımız. Kırklareli'de de e, ben Dupnisa Mağarası'na orada gittim.
Hı hı.
E, Dupnisa Mağarası da yine aynı şekilde müzedir, ziyarete açık bir yerdir. Gidilmesini tavsiye ettiğim bir yerdir, hatta güzel bir yerdir. Belirli bir yerden sonra onun da ziyarete kapalı alanı var. Biz orayı da devam ettik. Ee, çok uzun bir mesafe değil, çıkışına kadar gittik ama o bölgedeki en çok beni etkileyen şey, e, yaklaşık bir buçuk sene önce de o bölgede bir çalışma yapmıştım. Tek orası değil, işte Kıyıköy, Vize semtlerini de birbirine kapsayan bir yerde.
Hı hı.
Ee, burada da şunu keşfettik. İşte o İstanbul'un tünelleri derken Bulgaristan'dan bir su yolu, su kanalları, su tünelleri var. Ee, insan tarafından kasıtlı bir şekilde açılmış, geliştirilmiş ki e, Mimar Sinan bunun on üç tane geçiş noktasına zaten en son su kemerleri inşa ederek o da bildiğini göstermiş bu tünelleri.
Hı hı.
Ee, Kırklareli'nin önemi biraz daha bu. Aslında Avrupa'ya açılan bir hat. Yani
Bir e, nasıl diyeyim, geçiş noktası mı?
evet, Hatay'da diyoruz ki doğuya açılan bir hat, yani kutsal topraklara açılan bir hat.
Hı hı.
Burada da diyoruz ki Avrupa'ya açılan bir hat. Yani Avrupa'dan kastım aslında birinci koşul iki yere ayrılıyor güzergah.
Hı hı.
Bir, Roma'ya doğru, Vatikan'a doğru gittiğiniz bir yer var. Bir de Rusya'ya doğru gittiğiniz ikinci bir yer var. Buradaki ikisinde de e, birçok gezdiğimiz yerde orada İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma izleri de görüyoruz.
Hı hı.
Yani bazı mağaralar işte askeri üs olarak kullanılmış. Ee, özellikle Ruslar tarafından o bölge çok fazla kullanılmış.
Hı hı.
O yüzden önemli bir e, geçiş güzergahı burası da. Burada da işte bir İstanbul'a açılan aslında kanalı konuşuyoruz. Bir geçişi konuşuyoruz yani Anadolu'ya girdiğiniz.
Hı hı.
İkincisi başka bir dünyanın, yani alt dünya diye bahsettiğimiz o tabirin e, ilk giriş kapıları gibi konuşabiliriz aslında.
Çok ilginç hocam ya, benim şu dikkatimi çekti. Yani e, siz dediniz ya başka boyutlara belki keşif yapmak en çok istediğim şey. E, bir şok yaşamaz mısınız hocam orada?
Hocam yaşarım tabii ki de. Yani ben derin kuyu, derin kuyuya girdiğimde ben bir kere panik atak geçirdim.
Öyle bir şey de yani
Yani hani bir an önce beni buradan çıkartın dedim.
ne gördünüz orada hocam?
Bir şey görmedim hocam. Tamamen psikolojik olarak bir baskıydı.
Ama heyecan vardı.
Hani kendi içimde yaşadığım bir baskıydı.
Hmm.
Ama e, sonra hani arkasından bazı şeyleri de peşine gittim. Yani hani sonra araştırmasını da yaptım, başka bir şeyleri de yaptım. Göreceğim ya da bulacağım şey beni korkutur mu? Korkutur. Belki evet bir şey yapar mı?
Hı hı.
Sağlıksal olarak evet yapabilir ama bu bilgiyi de bulmak isterim gerçekten. Ee, Nasip oluyorsa böyle bir bilgiyi bulmak, bunu isterim.
Çok değişik bir şey. Yani bir e, farklı bir çığır açma gibi bir şey olur hocam bu. Yani bir baktığınız zaman şimdi Esat Yalçın mağaraya girdi ve o mağarada e, öyle bir şey buldu ki farklı bir insan dışı varlıklarla e, gördü. Farklı bir ırk gördü veya farklı bir yaşam buldu. E, çok mucizevi bir şey olur hocam.
Hocam şöyle, ben yap, yaptığım birçok şeyi İslamiyet'i baz alarak, yani Müslümanlığın inancındaki bilgileri doğru bilgi olarak kabul ederek gidiyorum bazı yerlere.
Hı hı. Tabii tabii.
Bunda da şöyle bir şey var. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bile hani bize mağaralarda yaşayan ya da mağaraların denklemleriyle alakalı birçok ayette birçok şeyi tasvir eder. Az önceki yayında işte konuştuğumuz o kıyamet sürecinde mesela der ki Yecüc Mecüc toprak altından çıkacak.
Hı hı.
Bahsettiğimiz bölgeden bahseder işte o Mezopotamya topraklarında.
Mezopotamya toprakları.
İkincisinde işte Harut ile Marut, Bakara ayetinde konuştuğumuz iki yüz elli altıda Harut ile Marut'un bir mağaraya ayaklarından ters asılı olduğunu, kıyamet günü oradan çıkacaklarından bahseder. Ashab-ı Kehf'te, Kehf suresinde işte mağaraya sığındıklarını, mağarada üç yüz yıl uykuya kaldıklarını, bir zaman ve mekan değişiminden bahseder ve uyandıklarında işte bunu bir gün, iki gün diye anlattıklarından bahseder. O yüzden hani mağara e, bir gerçekten ezoterinin kalbidir.
Hı
Çünkü ışık yok hocam. Birinci kural bence bu. Işığın olmadığı yerde her şey görünür olmaya başlıyor.
hı.
İkincisi enerji kesinlikle yok. Yani içeride kullandığımız telsizlerimiz bile işte elli metrede eğer bir dönemeç girdiysek birbirimizle çekemiyor. Bağlantı kuramıyoruz. Ee, bu çok önemli bir şey. Yani ne yaşıyorsanız kendi gerçekliğinizde yaşıyorsunuz. Yani siz orada çok mucizevi bir şey de yaşasanız, örnek veriyorum Allah'ın ilminde açıklanmayacak bir şeyle de karşılaşsanız zaten açıklayamıyorsunuz.
Hı hı.
Sana deli diyorlar. Çünkü sen onu orada yaşamışsın, başka bir şey olmuş.
Evet, başkasına anlatamazsın yani.
O yüzden mağara, işte peygamberlerin de mağarada vahiyi alıyor olması, başka bir şey olması, toplumdan uzakta olması, bütün her şey kendi gerçekliğinde kalması.
Yani Allah'la baş başa kalınabilecek bir yer. Bir, bir nevi onlar için.
İnziva, evet, biraz daha inziva ve halvet hali.
İnzivaya, inziva.
O yüzden hani teminki dediğimiz yerde ben bir gün bir şeyi buldum derim de hani kim ne kadar inanır bu, bu sisteme, o başka bir şeye dönüşür.
İnanır o, o da.
O yüzden daha e, akademik yapmaya çalışıyoruz. İşte videolar, kameralar, başka bir şekilde ölçümler, radyasyon ölçümleri, hava ölçümleri, yani her şeyi biraz daha akademik raporlamaya çalışıyoruz.
O da çok önemli.
En büyük zaten mesela dediğim işte perisperi kısmında, yani işte cinni ya da metafizik bir varlıkla karşılaşma birçok yerde oluyor. Bu da bizim termal kameralarımızla bunu yakalayabiliyoruz. İkincisi ısı değişimiyle bunu yakalayabiliyoruz. Radyo frekansı, işte frekansları ölçüyoruz. O frekans değişimlerinden bunu ölçebiliyoruz. Ee, bazı zamanlarda bunu işte fotoğraflamanın ya da işte ekipçe bir şeyleri iletişime geçmenin haline getiriyoruz.
Geçme.
Ee, bu da şeye göre değişiyor biraz da. İşte dediğim gibi kaç kişisiniz? İçerideki insanlar hangi amaçla orada? Korkuyor mu? Yoksa heyecanlı mı? Yoksa e, bu bilgiyi alıp işte havaya mı geçirecek, havasını mı yapacak?
Başka, evet.
Hani her şey bir denklem. O yüzden herkes e, anı yaşayarak ilerlemesi gerekiyor her adımda. Her gördüğünü doğru da kabul etmemesi gerekiyor. Halüsinasyon da olabilir çünkü bir şeyler. E, her gördüğünü yanlışlama, inkar etmemesi de gerekiyor ama.
Evet. Dediniz ya, Kırklareli'ndeki mağara aslında bir kilit nokta dediniz. Yani şimdi orada araştırmalar yapıldığı andan itibaren e, neler ortaya çıkabilir? Yani sizin bir öngörünüz var mı bu zamana kadar yapmış olduğunuz çalışmalar neticesinde?
Hocam çok şeyini, adresini vermeyeceğim. Kırklareli'de şöyle bir yer var. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir deniz mağarası var birinci etapta. Ee,
Deniz mağarası.
evet yani kıyıdan kıyıdan girdiğiniz, içeriye işte gemiler de sokabileceğiniz, saklanabileceğiniz kıyıda bir önemli bir güzergah var.
İkinci Dünya
Dalış güzergahlarımız var ki bunu e, bir önceki yayında konuşmadık. Şimdi tam yeri geldi. Hatay'da da aynısı vardır. Demeye çalıştığım şey, hikayeler çok benzerdir.
Hmm.
Saint Pierre'de işte Samandağ'ın altından da girdiğiniz dakikada bir denizin dalış yaptığınızda yine bir mağaraya çıkarsınız yani dağın altından. Ee, aynısı işte Kırklareli'de de, yapıda da var. Şimdi Dupnisa Mağarası dediğimiz yer bu işin bir sembolik alanı. Yani burada bir su güzergahı var, dağdan geçen sular var. Başka bir şekilde bu suyu işte şehre, İstanbul'a ya da başka bir şekilde biraz daha ülkeye doğru getiren güzergahları var, tünelleri var. Ama ikinci etapta orada e, bir Bizans için, Roma İmparatorluğu için çok önemli bir bölgeymiş her daim.
Hı hı.
Ee, İstanbul'un fethinden sonra da aslında yine önemli bir bölge olarak kalmış. Sebep de şu, bir İstanbul'da işte teminki konuştuğumuz bir sürü e, sahip oldukları, ait oldukları bir şeyler var. Osmanlı'nın burada kalıcı olabileceğini düşünmüyorlar. O yüzden kısa mesafelerde yerleşiyorlar. Yani Kırklareli, Edirne, işte Bulgaristan gibi yerlerde bekliyorlar ki biz tekrardan gelebiliriz.
Hı hı.
Ama o olmayınca da bu sefer o Kırklareli ya da bugün bizim Türk topraklarının içerisinde kalan bütün sınırlar bizim kontrolümüzde kaldı ve bizim araştırmamızı bekleyen yerler oldu.
Evet. Peki bu araştırmalar e, sizce yeterli oranda yapılıyor mu, yeterli ölçüde? Yani mağaralarla ilgili araştırmalar.
Ee, daha fazla yapılabilir hocam. Yani daha fazla ama bu işin biraz daha yani birçok şeye bağlanıyor. İşte dediğim gibi e, bazı yerlerde örnek veriyorum arkeoloji çalışması gerekiyor sadece. Bazı yerlerde işte Güneydoğu'ya gittiğinizde askerle birlikte çalışıyor olmanız gerekiyor. Hani her yerde bu işin biraz daha kuralları ve yaptığımız şeyler değişiyor. Ama daha fazla e, bunu bir şey teknolojisini daha fazla kullanmalıyız. Termal teknolojisini daha fazla kullanmalıyız. Yani çok bir yerlere girmeden de görebilir hale gelmeliyiz bir şeyleri.
Hı hı. Aslında teknoloji çok ilerledi. Yani yapılması çok da zor bir şey değil.
Hocam yapılıyor da çok yüksek fiyatlı. Bugün bir termal görüntüleme cihazları.
Hı. Ya siz bireysel olarak yapılmak değil de devlet olarak belki Bir şeyler yapın.
O da işte hani biraz daha geç kalınıyor bir şey. Gördüğümüz gibi depremde bile işte kaç tane termal cihaz çıkabildi ortaya. Yani bir şeyler çok yavaş ilerliyor ne yazık ki.
Evet evet bir de o var.
Teknolojik manada çünkü hani üretim hep bugüne kadar birçok yerde dışa bağlıydık. Daha yeni yeni biz bir şeyleri üretiyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Tabii tabii o çok önemli. Ee, bir şeyler dedin hocam yani e, teknolojiyle ilgili devletin yapması gereken ne var mesela?
Hocam devletin yapması gereken bunu, bu yapılan işlemleri bir birimleştirilebilir bence. Yani daha be- bizim yaptığımız gibi biraz daha hobi, keşif için yapanlar değil de gerçekten işi bu olanlar.
Hı. Bunun için bir ekip kurulmalı. Yani bir e, nasıl diyeyim?
Evet.
E, e, ya bir bir şekilde bir sistemi e, denetleyicisi olan, e, bütçe ayrılabilen bir sistem kurulmalı diyorsunuz.
AFAD gibi, başka bir şey gibi. Yani hani evet. Evet. Yani şeyi e, mesela şu an Niğde'de, Nevşehir'e gittiğimizde onlarca yeraltı şehri tabelası görürsünüz. Kapısı kilitlidir.
Hı hı.
Hiçbir şey yapılmamıştır. Yeraltı şehri yazar ama kapısı kilitlidir. Yani bir giren olmamıştır içeriye. Ne olduğu hakkında bir fikir yoktur. Yani hocam ben İstanbul'daki yaptığım çalışmalarda diyorum ya işte bugün Fatih Yarımadası dediğimiz yer İstanbul'da gözüken yeri ne varsa inanın ki en az elli metre altmış metre her yerde altmış metrede aşağıda var.
Hı hı.
Odalar var, başka bir şeyler var, saraylar var, sarnıçlar var. Var da var yani sürekli gidiyor. Ve İstanbul'da yaptığımız çalışmalarda biz bir gün bir odaya çıktık hocam, bir sarnıca çıktık mı odanın üstündeki masada her şey duruyordu.
Çok ilginç hocam ya.
Yani hani öyle bir terk ediliş. Yani işte bardak duruyor, başka bir şey duruyor. Bütün sistem duruyor, her şey. O yüzden bugün inanıyorum ki öyle yerlere çıkacağız ki bir gün. Yani hani o kapısına demir vurduğumuz, zincir kapattığımız yerlerde öyle sahneler göreceğiz ki belki masanın üstünde işte o çok önemli bir kitap duruyor olacak. Belki orada başka bir şey duruyor olacak. Yani demeye çalıştığım şey bu. Çünkü toplum e, güzellikle bizde bir şeyler olmamış. Ya savaşlarla olmuş, ya kıtlıkla olmuş, ya depremle olmuş.
Evet, evet, evet.
Yani bugün Hatay'daki gibi mesela. Hani bir anda herkes oradan çıkmış. O yüzden ne, nerede, nasıl oldu, ne yapıldı biraz daha muammada.
Çok büyük sırlar ortaya çıkacak diyorsun Esat Hocam.
Kesinlikle hocam çıkartmamız lazım. Bunlar bizi bir yere getirecek şeyler. Hepimizi.
İnşallah, inşallah. Ee, Esat Yalçın çok teşekkür ediyorum e, vermiş olduğun bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada bekliyoruz. Yani o sırları, o keşifleri mutlaka burada yine yayınlayacağız. Burada yine yayınlar yapacağız. Keşfedilmemiş o kadar çok yer var ki Esat Hocam da bunu bir kez daha dile getirdi. İnşallah bunları da e, yavaş yavaş ortaya çıkarırız. Çok teşekkürler bir kez daha.
Ben teşekkür ederim.
Esat Yalçın bizlerle birlikteydi. E, yeraltı kaşifi, araştırmacı, yazar ve çok önemli konulara değindik yine. Mağaralara değindik, yeraltı tünellerine değindik. Önümüzdeki günler içerisinde yeni programlarla burada olacağız. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.